Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi nasıl iOS telefonu yapabileceğinizi göstereceğim. Yani bakın arkadaşlar, burası da var. Burası çok güzel, bana çok uygun geldi. Şimdi ben buradan hemen çıkacağım. Çıkamıyorum. Evet, çıktım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şu uygulamayı yüklemeniz gerekiyor ilk önce. Ondan sonra basıyorsunuz ve hemen burası açılıyor arkadaşlar. Yani böyle bir şey. Şimdi gece modunu alıyoruz. Arkadaşlar şu anda gece modu. Ama ben neden sessiz aldım? Bir dakika. Arkadaşlar. Burada saçma sapan şeyler çıkıyor. Siz bunu kapatın. Ben kapatmayacağım. Bana ne, ben kapatmayacağım. Bana ne, bana ne. Arkadaşlar televizyona bağlantılı diyor ama onu boş verin. Televizyona bağlantılı değil çünkü. Bakın burada iki tane şey var. Şey, işte ben şu uygulamayı silseydim. Nerede? Hı. Hı. Şunu sil diyelim. Cidden. Evet arkadaşlar. Şimdi nasıl burayı kilitleyeceğinizi gösteremeyeceğim. Çünkü abi nedense buraya kilitlenmiyor bu. Bakın şey kalıyor, şu kalıyor. Bir şuradan girelim. Şuna girelim. Şimdi bu ne? Ha, bu. Arkadaşlar yani bu uygulama, yani burası açılmadan yapamazsınız. iOS Launcher'ımıza girdikten sonra böyle böyle oluyor niyeyse. Hesap. Ah. Neyse. Bir dakika. Şuna gir. Şöyle hesap makinesine tıkla. Şimdi sekiz yüz beş yüz. Hı, hı, hı. Artı üç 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 üç. Şimdi üç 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 iki. Şöyle üç üç üç. Şimdi birkaç tane daha sekiz. üç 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 üç. Şimdi ay gözlerim ağrıyor. üç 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 üç. Bir tane daha üç. Ve arkadaşlar şimdi üç üç üç. Evet galiba üç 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 iki üç. Bir dakika. üç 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 üç. Şöyle üç iki iki tane koyacağız. Toplam kaç eder? Topluyorum. Oha! Evet. Türkiye. Şimdi Japonya. Arkadaşlar böyle böyle böyle. Aha. Au. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dakika dur. Paylaşmayı be. Her şeyi yapmayı unutmayın. Görüşürüz.